Herkese merhabalar. Bugün kedi dili pasta yaptım. Bunu sizinle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Öncelikle pastamızın kremasını yapmakla başlıyoruz. Malzemeler: bir paket krema, sekiz yemek kaşığı şeker, yüz gram margarin, dört yemek kaşığı nişasta, dört yemek kaşığı da un. Tenceremize sekiz su bardağı süt ekliyoruz. Ardından ocağımızın altını açıp diğer malzemeleri eklemeye geçiyoruz. dört yemek kaşığı nişastayı ekliyoruz. sekiz yemek kaşığı şeker, dört yemek kaşığı da unu ekliyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz topaklanmaması için. Kremamız kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısıp beş dakika kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Ocağımızın altını kapatmaya yakın yüz gram tereyağımızı da ekleyip eriyene kadar karıştırıyoruz. Kremamız oldu. Şimdi beş dakika kadar soğumaya bırakıyoruz. Sıcaklığının gitmesi için ara ara karıştırdım ben. Şimdi kremamızı ekliyoruz. Bir paket. Burada bir dolu dolu fazladan kremam vardı. Onu ekledim. Siz onu eklemek zorunda değilsiniz. Şimdi bir paket kremamı da ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Kremamızı iyice karıştırdıktan sonra bu şekilde kıvam alıyor. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle ilk kata kedi dilini yerleştiriyoruz.
Ben pastamı iki kat yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz tek kat yapabilirsiniz. Tek kat yaptığınızda kremayı yarıya indirin.
Won't you take me home?
Spatula yardımıyla düzenleyip ikinci katı yapmaya geçiyoruz.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
İkinci kata da kedi dilini yerleştirdikten sonra kremayı döküp güzelce dağıtıyoruz.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky.
Kremamızı dağıttıktan sonra üzerini süslemeye geçiyoruz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzeri için fındık kullandım ve üzerine biraz pasta süslerinden ekledim. Siz meyveyle de süsleyebilirsiniz veya farklı şeylerle de. Pastamın son görüntüsü bu şekilde oldu. Deneyen herkese afiyet olsun.